Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Cartoon Animator 4 eğitim videolarımıza seri şekilde devam ediyoruz. Bu videomda sizlere PNG bir resmi içeri çağırıp hareketlendireceğinizi size göstereceğim. Arkadaşlar karakterlerinizi ister kendiniz yaparsınız, isterseniz ücretsiz karakter alabileceğiniz siteler var. Oralardan da indirebilirsiniz. Ben şimdi buradan bir tane karakter indireceğim. İndireceğiniz resim bir PNG olsun arkadaşlar. İkincisi de elleri falan bitişik olmasın, ayrı olursa hareketlendirmeniz sizin için daha kolay olacaktır. Şuradan bir tane resim seçelim. Evet, şurada bir kalecimiz var. Free download diyerekten indirelim bakalım. Önce karakteri içeri alıp nasıl hareketlendireceğinizi göstereceğim. Daha sonra ise var olan bir karakter üzerinden gidip hareketlendirmeyi yapacağız. Geldim. Create G3 Free Bone Actor seçeneğine tıkladım. İndirdiğim karakter burada. Bakın zaten ben bunu seçer seçmez beni iskelet yapacağım, hareketlendireceğim yere götürdü. ADD Bone'de, Bone derken bunun Türkçe karşılığı nedir? Hareketlendireceğim yerleri seçmemi istiyor benden buradan. Ben de şimdi onu yapacağım. Geldim arkadaşlar. İlk nokta koyacağım yer, ben buradan şey yapıyorum. Göbek çukuru arkadaşlar. Burayı atlamayın. Yoksa karıştırırsınız. Göbek çukuruna geldim, tıkladım. Daha sonra bacak kısmı arkadaşlar. Diz kapağıma kadar, diz kapağımdan ayağıma kadar ve ayaküstü ve işte ayak ucuna kadar oraya seçtim. Boş bir alana geldim ve sağ klik dedim. Çıkmış oldum. Tekrar ADD Bone'den, Add Bone'den geldim arkadaşlar. Bakın tam üstüne gelirseniz yeşil yanacaktır. Geldim arkadaşlar. Tekrardan sol bacağın başlangıç noktası, daha sonra diz kapağı, alt bölüm ve ayak kısmı. Tekrar geldim arkadaşlar. Tekrar tıklıyorum. Bakın yeşil oldu. Burası arkadaşlar hip diye geçiyor. Yani gövde. Geldim buraya. Birinci kısım. Daha sonra omuz kısmı. Dirsek. Kol bitiş ve eller. Tekrar add bone. Bakın yeşil oldu. Tıkladım. Omuz, dirsek, kol, eller, çıktım. Devam ediyorum çizmeye.
Add Bone'den boyun kısmı 1 ve kafa kısmı dedim arkadaşlar. Şimdi çalışıp çalışmadığını buradan göreceğim. Öncesinde şurada bir hatamız var. Bunu bir remove'dan kaldıralım. Evet, iskeletimizi nasıl oluşturmuşuz bir görelim. Bakın seçtim, mavi oldu. Ellerimiz çalışıyor. Kolumuza gelelim. Bakın kolumuz da gayet iyi. Baş kısmı bakın çalışıyor. Bacak kısmı arkadaşlar. Bakın bu PNG normal bir resim olarak algılıyor bunu. Eğer biz bunun her uzvunu ayrı ayrı yapmış olsaydık, mesela kolları ayrı yapmış olsaydık, gövdeyi ayrı yapmış olsaydık, elleri ayrı yapmış olsaydık, karaktere hareket vermemiz çok çok kolaylaşacaktı. Ama bu haliyle bile birazdan göstereceğim. Kayda değer bir iş tutacaktır. Arkadaşlar preview'i durduruyorum. Geldim arkadaşlar şuradan Back Stage yani sahneme geri dönüyorum. Karakterimi seçtim. Şimdi arkadaşlar bu haliyle bir şey yapma şansım yok. Animasyon kısmından herhangi bir hareket de verdirsem sistem bunu algılamayacaktır. Bakın hiçbir şey yapmadı. Bu arada motion kısmından yaptığınız hareketleri görebilirsiniz. F3 kısmıyla bu timeline alanına girdim. Tekrar F3'e bastım ve kayboldu. Geldim arkadaşlar, karakterimi seçtim. Kompresör, bu anlatacağım çok önemli. Burayı kaçırmayın, yoksa nereden yapılıyor diye arayıp durursunuz. Kompresör kısmına geldim arkadaşlar. Karakterimi bir kez tıkladım ve seçtim. Ardından buradaki Create Custom Rig diyor. Ya bunun Türkçe karşılığı nedir bilmiyorum ki. Yani ne denebilir? Vücut giydirme midir nedir? Artık öyle diyelim. Şuradaki Capture kısmına geldim arkadaşlar. Tıkladım ve bütün az önce çizdiğim yerleri artık hareketlendirmemi yapabilirim. Geldim arkadaşlar. Sahneme geri dönüyorum. Karakterimi seçtim. Bakın az önceki 2D Motion Key kısmına geliyorum. Az önce burada bildiğiniz gibi hiçbir şey yoktu. Şu an hareketlendirebilir hale getirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar saniye saniye artık gidebiliriz. Örnek veriyorum. Buraya geldiğinde kalecinin eli şöyle gelsin. Biraz daha uzaklaştım. Buraya geldiğinde işte saniye kalecinin eli böyle gelsin istiyorum. Artık buraya geldiğinde kalecinin eli yukarı doğru kalksın.
Buraya geldiğinde ise saniye. Bu eli de arkadaşlar yukarı doğru kalksın. İzleyelim mi bir? Ne yapmışız? Bakın. Saniyeler arası çok fazla olduğu için hop. Şimdi hareket kısmını arkadaşlar transform kısmından görebilirsiniz. Bakın ne kadar çok mesafe koymuşum. Eğer bu mesafeleri ben kısaltırsam yapmış olduğumuz işi de hızlandırmış oluruz. Örneğin şu hareket. Hop. Bakın. Daha da kısaltayım isterseniz. Buraya geldiğinde hangi hareketi yapıyormuş? Şimdi ben hareketleri biraz daha hızlandırmış oldum. Şimdi arkadaşlar bu sizin karakterinizdi. Az önce buradan hiçbir hareket verdirememiştik animasyon olarak. Şimdi de program içindeki bir karakteri içeri çağırıp onun üzerinden kendi karakterimizi giydirmeyi yapacağız ve hareketlendirmeyi sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Yönler var. Eğer karakter sağa ya da sola dönmüşse S diye tabir ediliyor. Eğer yüzü bize doğru dönükse F diye tabir ediliyor. Şimdi bizim karakterimiz F bir karakter. Bize doğru bakıyor çünkü. Onun için buradaki F karakterden bir tanesini içeri aldım. Daha sonra arkadaşlar karakterimi seçili zaten gördüğünüz gibi buradaki Composer kısmına geldim. Hip seçeneğine tıklıyorum. Buradaki yani hip gövde demek arkadaşlar. Sprite Editor kısmından şimdi var olan resmi değiştireceğim. Geldim, kendi karakterimi aldım, seçtim ve içeri çağırıyorum. Daha sonra burayı kapattım arkadaşlar. Bakın gövde kısmı uyuşmuyor. Bunu nasıl düzenleyeceğiz? Bunu da hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Burada bize 3 tane, bakın menü kısmında 3 tane araç var. Bu araçlar bize yardım edecek bu konuda. Bakın transform yani seçmek. Bu transform sprite 2. Resimleri büyütme, küçültme için işe yarıyor. Bu da hareketlendirmeleri yapılan yerdir. Transform bone diye arkadaşlar. Şuraların uzunluk kısalığını efendime söyleyeyim sağa sola döndürme işleri yapan yerdir burası da. Şimdi örneğin karakterim bir kere çok büyük. Önce bir karakterimi seçeyim. Biraz küçültelim. Geldim bakın. Karakterimi seçtim. Buradaki Transform Sprite seçeneğine tıkladım. Karakterimi şöyle biraz küçültüyorum.
Tamam mı arkadaşlar? Biraz da bana doğru gelsin ki rahat rahat çalışma yapalım. Omuz kısmından başlayalım. Ne yapacaktım? Şuradaki Transform Bone seçeneğine geldim. Değişiklik yapacağım yere tıkladığımda bakın mavi oldu. Şimdi artık sağa sola çekiştirebilirim, uzatabilirim. Geldim tam omuz kısmına yerleştirdim. Bakın buralar şimdi öne doğru gördüğünüz gibi biraz farklı oldu. Karenin dışına çıktığımda bakın artık şöyle oynayabilme şansına sahip oluyorum. Yerleştirmemi de yapmış oldum. Şimdi diğerini arkadaşlar LARM diye geçiyor. Geldim. Omuza bıraktım. Burada da yine aynı şey oldu. Şöyle biraz oynadığımda tam yerleşmiş oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir absürt bir durum var. Burayı biraz yukarı doğru kaydıracağım. Biraz küçültelim burayı. Şu an karakterimiz hazır. Ayarlamaları yaptık. Alanı biraz küçülteyim. Preview kısmında arkadaşlar bir ön izleme yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şuraya geldim, tıkladım. Bakalım nasıl çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir sorun yok. Gayet güzel. Şurası bakalım ne durumda. Tamam, burası da güzel. Ellere bakalım. Ellerde bir sıkıntı var mı? Bakın. Şöyle gelsin bakalım. Hiçbir sorun yok. Tamam. Kafada bir durum var mı? Oraya da pardon. Bakın. Kafada gayet güzel sağa sola oynuyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar tekrar sahnemize geri dönelim. Backstage dedim. Bir tane background bulalım.
Bir tane background içeri aktaralım arkadaşlar. Getirdim, prop dedim. Bakın karakterim altta kaldı. Bunu nasıl üste çıkartacağım? Hemen bunu da göstereyim. Burada yer alan 3D View kısmında arkadaşlar her şeyi görebilirsiniz 3D olarak. Bakın şuradan eğer maviden tutup çektim, bir alta göndermiş oldum background'umu. Buradan da şimdi arkadaşlar büyütebilirim. Animasyon kısmına geldim. Hareket verdirelim. <laughs> Ya böyle hayırdır niye geldiniz der gibi. <laughs> Kaleciden çok mübarek var ya. <laughs> Şimdi efendim gelelim başka hareketlere. <laughs> Abi ne yapıyoruz biz burada der gibi ya. Şimdi başka bir hareket daha verdiler bakın. Şu hareketi yaptıralım mı? Şeyde eğer prop kısmında objelerde top varsa eğer, bakalım inşallah vardır. Biz bir şut çekeriz bu kaleciye şimdi. Artık bu da kurtarır mı kurtarmaz mı kendi bileceği işte. Dur bakalım. İnşallah vardır ya. Neyse ya, biz kendimiz bulalım. Resmimizi arkadaşlar içeriye atalım. Karakterimizin önce bütün hareketlerini bir kaldıralım. Normal hale bir gelsin. Gelelim animasyon kısmına.
Artık bu noktaya geldiğinde arkadaşlar şöyle topumuz küçülsün. Tam 90'a çakalım. Buraya geldiğinde ise hop aşağı düşsün istiyorum. Şöyle bir yapalım mı? Şu hareket arkadaşlar, sağ klik deyip Transition Curve dediğinizde bakın şöyle hareketler var. İnme şekillerini ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela armuttan düşer gibi, ne bileyim böyle zikzak yaparak olsun gibi. Bakın arkadaşlar. Mesela gitti. Mesela ben topa vurdum. Hop orada bir, ya da şunu seçelim arkadaşlar. Bakın yukarıya değdi ve aşağı indi. Ya da dümdüz bakın. Hiçbir şey yapmadan dümdüz aşağı iniyor. Ya da bir sanki böyle bir yerlere çarpmış gibi yaptı. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da var. Evet. Bence en güzel bu oldu. Top yere değdi ve tekrardan sekti. Şimdi görelim. Bakın. En baştan izleyelim. F3'te kapattım. Oynatıyorum. Bakın. Hop. Vurdu ve aşağı düştü. Şimdi arkadaşlar hareketleri bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Benim ilk videoda söylemiş olduğum bir şey vardı. Eğer proje yapmazsanız eliniz alışmaz ve hiçbir şey yapamazsınız. Nereden başlayacağınızı dahi bilemezsiniz. Onun için az da olsa öz de olsa proje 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 bir şeyler yapmaya çalışın arkadaşlar. Eliniz aşina olsun. Biz burada ne yaptık? Program içindeki karakteri aldık. Kendi karakterimizi giydirmiş olduk onun üstüne. Hareketlerimizi verdik. Bakın bir background koyduk. Efendime söyleyeyim, şut çektirdik. Onlara hareketler verdik. Timeline alanında size özel bir konu anlattım. Bakın bu da çok önemli. Bir de bu programın Türkçe anlatım yok. Takip edin mutlaka. Video işlerinde aklıma geliyor bazı konular. Yorum kısmından anlamadığınız bir yer varsa yazın. Ona göre ben video çekiyorum çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.